Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Kocaeli'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Özel Akademi Erkek Öğrenci Yurdu ve Kız Öğrenci Yurdu'na konuk olduk. Ve yanımızda kurucu müdürümüz Sabiha Hanım var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Sabiha Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Sağ olun efendim. Bizler deyiz. Ee, öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Ben röportajıma Sabiha Hanım'ı tanımakla başlamak isteyeceğim efendim. Kendinizden bahsedebilir misiniz efendim? Sabiha Hanım kimdir? Ee, sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Ben e, aslında eğitimciyim, şu an emekliyim.
Evet.
E, sektörle tanışmam, yurt sahiplerinin de önceden e, tanışıklığım var. Daha önce çalışmışlığımız var, birbirimize güvenimiz var. E, tanıdık biriyle çalışmak her zaman avantajdır.
Evet. Kesinlikle.
E, onların tecrübesi, benim tecrübem. Dolayısıyla bir araya geldik.
Ve şu an bu şekilde de burada faaliyetlerimiz devam ediyor diyebiliriz.
Uzun yıllar devam ediyoruz.
Bakmış olduğumuz zaman burada iki tane yerimiz var. Hem erkek öğrenci yurdumuz hem de kız öğrenci yurdumuz.
Doğru.
Ee, ben e, müsaadenizle bir erkek öğrenci yurdumuzu tanımak istiyorum efendim.
Hı.
Neler yapıyoruz burada?
Akademi Öğrenci Yurdu. Şimdi burası e, diğer yurtlara nazaran daha ferah, daha konforlu, daha geniş koridorları olan, daha geniş odaları olan bir yurt. Yani apartmandan bozma bir yurt değil. Ee, öğrenciler nefes alabiliyor. Çalışma ortamları, yattıkları yerlerin haricinde e, değişik konseptleri var yurdumuzun. En büyük özelliği okula en yakın oluşu. Okula en yakın yerleşim bölge burası.
Evet.
Yani üniversiteye beş altı dakika mesafede. Ulaşım sorunumuz yok. Sos, merkezi bir yer, yani öğrenci merkezli bir yer.
Merkezi bir yerde.
Ağırlıklı olarak e, burada öğrenciler de kalıyor evlerde.
Evet.
Yurdumuzda kalan öğrenciler kaynaşıyorlar, e, fikir alışverişi yapıyorlar. E, ihtiyaçlarını burada görebiliyorlar. Merkeze inmeleri gerekmiyor. O yüzden konum olarak da çok güzel.
Evet.
E, genelde tercih edilen bir yer.
Yani evlerindeki bulduğu rahatlığı da burada bulabiliyor diyebiliriz aslında.
Bulabiliyorlar. Yani bizim eğit, e, yöneticilerin de bayan olması aslında biraz da avantajlı. Anneleri gibi görüyorlar, ablaları gibi ya da akrabaları gibi görüyorlar.
Değil mi?
O da güzel bir şey. Ee, biz seviyoruz öğrencilerimizi.
Evet, bir aile olmuş, büyük bir aile.
<laughs> Onlar bir aile ortamı gibi. Evet, gerçekten öyle.
Bunu net bir şekilde görüyoruz ama sizin de
Çalışan personeli de çok seviyorlar. Yani o konuda da e, şimdiye kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık. Buyurun.
evet, e, sizin de belli başlı kriterleriniz vardır mutlaka. Yani olmazsa olmazlarınız. Hani hizmet sektöründesiniz siz de bir nevi. Kriterleriniz neler? Olmazsa olmazlarınız Sabiha Hanım.
Kriterleriniz derken öğrenciler açısından mı?
Öğrenciler açısından mesela güven.
Tabii ki yani şimdi e, öğrencilerimiz kayıt olduktan sonra istediğimiz belirli belgeler var. Bunu aynı zamanda Milli Eğitim ve e, Karakol da istiyor. Yani kayıt olduktan sonra biz bu evrakları tek istiyoruz öğrencilerden.
Evet.
E tabii ki e, yurt sözleşmesinde olan e, kurallar var. Onlara uy- uyması, T C kanunlarına uygun olması, e, kavgacı bir yapıda olmaması, e, sağlık raporu istiyoruz, e, adli sicil belgesi istiyoruz.
Evet.
Bunun dışında öğrenci belgesi de istiyoruz.
Evet. Yani her şey nizami bir şekilde olmalı.
E, nizami bir şekilde tabii, yani yurtlar zaten yılda en az iki defa hem Milli Eğitim tarafından hem Maliye tarafından hem de Tarım İl Müdürlüğü tarafından denetleniyor.
Biz de herkesi bu aile yerine buradan davet edelim efendim.
Lütfen.
Ee, ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bu güzel şehrimize Kocaeli'ye katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyorum. Sizlere eğitim ve hizmet hayatınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Kocaeli'den seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Özel Akademi Erkek Öğrenci Yurdu ve Kız Öğrenci Yurdu'na konuk olduk ve buradan aktaracaklarımı şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.